Dünyanın yarısı, yani Nesfe Cihan dedikleri şehirdeyim. İsfahan'dayım bugün. Biraz buralarda duracağım, buraları da gezeceğim. Sizinle birlikte İsfahan'ı gezelim. İsfahan'ın nasıl bir şehir olduğunu sizlere göstermeye çalışacağım. Umarım hoşunuza gider. Dedikleri gibi olsa gerek, çünkü gerçekten İsfahan'ı çok beğendim. İsfahan ye Nesfe Cihan, yani İsfahan dünyanın yarısı diyorlar. Hadi videoya geçelim. Devrimden önceki ismi Nakş-ı Cihan olan Nakşi Cihan Meydanı, devrimden sonra İmam Meydanı olarak değiştirilmiştir. Bu meydan Çin'deki Tiananmen Meydanı'ndan sonra dünyanın en büyük ikinci meydanı sayılmaktadır. on yedinci yüzyılın başlarında bin altı yüz on bir yılında birinci Şah Abbas'ın emriyle ve Mimar Ali Ekber İsfahani aracılığıyla yaptırıldığı söyleniyor. İnşaatı yaklaşık yirmi beş yıl süren Nakşi Cihan Meydanı seksen bin metrekare yüz ölçümüyle dört kapıya sahiptir. Bunlar siyasi kapı Ali Gapu Sarayı, dini kapı İmam Camii, ilmi kapı Şeyh Lütfullah Camii, ekonomik kapısı ise Kayseri Çarşısı olarak bilinmektedir. Arkadaşlar, sarayın girişi ücretli. Yerlilere beş bin tümen, yabancılara ise yüz bin tümen. Burası da Nakşi Cihan Meydanı. Şöyle göstereyim ben. Nakşi Cihan demek dünyanın rengi demek. Dünyanın rengi meydanı İsfahan'ın en önemli ve büyük meydanlarından birisi. Şimdi şu tarafa doğru ilerleyeyim. Ben size buradaki yerleri de biraz göstermeye çalışacağım. Burada Nakşi Cihan Meydanı'nın etrafı tamamen alışveriş yapabileceğiniz mağazalarla dolu. Orayı da göstereyim. En azından burayı da görmüş olursunuz. Şöyle baktığınız zaman şuradaki görmüş olduğunuz kapalı alanlar tamamen çepeçevre küçük küçük mağazalarla dolu arkadaşlar. Biraz sonra aşağı ineceğim. Aşağıyı da size göstermeye çalışacağım. Zaten İsfahan'ın eşsiz manzarasını buradan da görebiliyorsunuz.
Nakşi Cihan Meydanı'nın etrafında bulunan mağazalar, hediye, hediyelik eşya satıcıları. Yani bunlar minyatür el eserleri. Bunlar semaverler falan. Baksanıza şunlara. Selam. Abbasi Oteli'nin içinde böyle güzel bir restoran, Çayhune dedikleri kafe restorana geldim. Böyle bir çay ve hurma falan da getirdiler. Bir de birazdan bir beyefendi gelecek. Şov yapacak burada. Bakalım nasıl bir şov yapacak bize, hep beraber bir görelim. İbrahim abinin yanına geldik şimdi. <laughs> Namı ta Türkiye'ye kadar gelmiş. Bize bir şov yapacak şimdi, bakalım. İbrahim abi nasıl bir şov yapacak hep beraber bir görelim. Abinin de bıyığı on numara, o da orada oturuyor. <laughs> Halet çetore brother İbrahim.
زنده باد.
Bebinem helal.
صفا هرچی ابراهیمه. بیا مهدی.
قربونت. Tabaklara bak. <laughs> Hoppa.
Destetun dert نکن. خیلی ممنون. دست شما درد نکن. مرسی مرسی.
Günümüzde otel olarak kullanılan Abbasi Oteli yaklaşık dört yüz yıl önce Safevi Kralı Sultan Hüseyin zamanında inşa edilmiştir.
Selçuklu İmparatorluğu'nun vezirlerinden Nizamül Mülk'ün türbesine geldim arkadaşlar. Burası türbenin girişi. Fakat kapı sürekli olarak kapalı. Şuradaki bulunan bakkaldan, manavdan, bakkal demeyelim de oraya da sordum. Gerçi oradaki beyefendi de yardımcı oldu. Burada da böyle bir mescit var. Selamünaleyküm. Buradaki hanımefendiden anahtarı istedim. Ben dedi buradaki güvenlik görevlisine, buradaki bakan kişiye telefon açacağım, anahtarı alacağım. Sizin için dedi kapıyı açacağım. Şimdi türbeden içeri giriyorum arkadaşlar. Böylesi bir avlunun köşe yerine kurulmuş arkadaşlar. Tam böyle yukarı tarafta.
Memleketin nizamlarının kurucusu, yani kanunlarının kurucusu anlamında olan Nizamül Mülk'ün gerçek adı Ebu Ali Kıvamuddin Hasan bin Ali bin İshak et-Tusi'dir. on Nisan bin on sekiz yılında İran'ın Horasan bölgesinin Tus şehrinde doğan Nizamül Mülk, bu dönemde bu şehir Gaznelilerin idaresi altında bulunmaktaydı. İlk devlet görevini Gazne sultanları için yapmıştır. Devlet işleriyle ilk olarak Gazne Devleti'nin Horasan valisinin yanında çalışarak başlamış ve bin elli dokuz yılında Gazneliler Horasan valisi olmuştur. bin altmış üçten itibaren görevine Büyük Selçuklu Devleti'nde Alparslan'ın Belh valisinin yanında devam etmiştir. bin altmış dört yılında ise Büyük Selçuklu Devleti'ne vezir olarak atanmıştır.
Nizamülmülk bin doksan iki yılında bir Haşhaşi fedaisi tarafından İran'ın Hemedan kenti civarlarında düzenlenen bir suikastle öldürülmüştür.
Tam olarak böylesi bir yerde. Adeta terk edilmiş. Öyle söyleyeyim. Hanımefendi şu an çok sağ olsun kapıyı kilitlemeye gitti. Burada da böyle bir mescit var. Ben tekrar şehir merkezine doğru gideyim. Mersi han. Mersi, mersi. Sayende nehri böyle kurumuş arkadaşlar. otuz üç ayaklı köprü maalesef garip, mağrur bir şekilde duruyor. Siosepol Köprüsü dedikleri otuz üç ayaklı köprü. Akşam vakti çok acıktım. Dedim bari bir yere gideyim. Böyle güzel bir restoranda bir yemek yiyeyim. Arakan diye görünce dışarıda ilgimi çekti. Buraya bir geleyim. Burada bir yemek sipariş edeyim. Bir de baktım dışarıda çok güzel görünüyor. Size göstermek istedim. Yemek, yemek gelince de göstereceğim. Şimdi bir restoranın içini göstereyim. Adeta sanat eseri gibi. Tavana baksanız arkadaşlar. Duvarlar ayrı şekilde güzel. Hele şu, şu taraf çok ilgimi çekti. Orası çok güzel. Biraz zoomlaştıracağım. Biraz zoom yapayım. Görüyor musunuz? Ne güzel. Hakikaten çok güzel yapmışlar. Yemeğim geldi. Adana kebabına benzer bir kebap sipariş etmiştim. Kubide diye. Bir de böyle yanında bolca bir pilav gelmiş. Ayranıyla birlikte şöyle ayranın içinde değişik otlar falan var. Ama en sevdiğim yanı bu abi, streçle kaplamışlar. İsfahan gerçekten çok hoş bir şehir. Yani adım attığınız her yer adeta buram buram tarih kokuyor.
Mesela böylesi bir alışveriş merkezinin hemen ön tarafında böyle hediyelik eşya satıcıları görebiliyorsunuz. Tabii alışveriş deyince burada kadınlar geliyor akla. Alışverişi genellikle kadınlar yapıyorlar. Burası eski bir Safevi Sarayı arkadaşlar. Şu an Heşt Beheşt dedikleri bahçenin, parkın içerisindeyim. Heşt Beheşt yanlış değilsem sekiz cennet demek abi. Safevi döneminde yapılmış bir park. Bu park aynı zamanda envai türde kuşlara da ev sahipliği yapmakta arkadaşlar. Görüyor musunuz ne yazdığını? Çarşıbaşı Tarihi Hamam. Hakim Camisi. <laughs> Çarşıbaşı. Çarşıbaşı. Gidelim. Çarşıbaşı ne tarafta bir görelim. Baksanıza buraya, ne güzel bir yer. Güzel bir köprü. Köprü mü geçit mi? Nasıl bir şey desem bilemedim ama bura böyle abi. Şöyle bir pasaj var şurada. Ama bugün kapalı. Bugün ticarethaneler kapalı çünkü cuma günleri İran'da tatil. Hakim Camisi burası arkadaşlar ama cami kapalı. Eski bir cami. Yani içine girmek isterdim ama kapı kilitli.
Çarşıbaşı hamamı günümüzde geleneksel bir restorana dönüştürülmüş arkadaşlar. Restoran hizmeti veriyor. Böyle. Hani belki hamamdır diye düşündüm ama restorana çevirmişler. Böylesi bir yerde. Gerçekten de çarşının başında yani. İsfahan'ın en önemli sembollerinden birisi olan Siyosepol, yani otuz üç ayaklı köprü arkadaşlar. Ama otuz üç ayaklı köprü maalesef mahzun. Mahzun çünkü önüne kurulan baraj sayesinde buraya gelen su tamamen kesilmiş ve böylesi bir hale gelmiş arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yani şu köprünün dili olsa da konuşsa, böylesi bir şekilde işler acısı bir şekilde kurumaya bırakılmış arkadaşlar. Tabii insanlar köprünün üzerinden yürüyerek karşı tarafa geçiyorlar ama köprünün sadece tarihi özelliği kalmış. Başka hiçbir şey kalmamış. Öyle göstereyim. Bir de buralarda genellikle nargile içen gençleri görüyorsunuz. Yakınlaştırayım biraz. İnsanlarla konuştuğumda genellikle bu nehrin kurumasının sebebinin iki türlü olduğunu söylüyorlar. Birisi birkaç tane şehre verilen su burayı bu hale getirmiş. Bir diğer sebep ise önüne bir baraj kurulmuş. Barajdan dolayı suyu tamamen kesmişler. Su kesilince de dolayısıyla köprü böyle zor bir halde kalmış arkadaşlar. Köprünün altından geçip karşı tarafa da geçeyim. Karşı tarafı da size göstereyim ben. İçler acısı bir halde arkadaşlar bu köprü.
İsfahan'da en çok ziyaret edilen noktalardan birisi olan Siyosepol Köprüsü, yerli ve yabancı ziyaretçilerin akın akın uğradığı bir yerdir. Köprünün ayaklarındaki çayhaneler ise vatandaşların yoğun ilgisini görüyor.
on dört metre genişliğindeki köprünün ayakları altından akan suyun sesi bir zamanlar insanları adeta büyülüyordu. Fakat günümüzde maalesef kaderine terk edilmiş durumdadır.
Üç gündür İsfahan'dayım. İsfahan'ın efsanevi sembollerinden birisi olan Siyosepol Köprüsü'nün üzerinden defalarca geçtim. Köprünün etrafı bu şekilde arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu Facebook'ta ve diğer platformlarda arkadaşlarınızla, YouTube'da arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.